Muhteşem battaniye takımlarını sizlere göstermeye başlayayım. İşte bu bebeğiniz size uğur getirdiyse, uğur böcekli bir takım istiyorsanız en güzellerinden hırkası, yeleği, atkısı, patiği, battaniyesiyle birlikte çok güzel bir set. Uğur böcekli takımı istiyorsanız burada. İşte burada sarı bir setim var. Yine hırkası, yeleği, atkısı, patiği, battaniyesiyle her biri birbirinden güzel, muhteşem setler hazırlıyorum. Buradaki setleri dünyanın her yerine gönderiyorum. Lacivert setim gördüğünüz gibi yine battaniyesi, diğer parçalarıyla koyu lacivert, çok şık, güzel bir model. Erkeklere özel bir model hazırladım. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Bakın burada ondan fazla renk, model, çeşit hazırladım. Sizler de istediğinizi seçebilirsiniz. Çok güzel bir kız modeli. Tamamı bakın battaniyenin şöyle desenlerini size daha iyi göstermek istiyorum. Yine hırkası, yeleği, atkısı, patikleriyle papatyalı takım. Çok şık, güzel bir takım. Papatyalı kızlara özel bir takımdır. Burada hardal sarısı almışken hem kıza hem erkeğe uysun. Herkese göre bir takım olsun. Tekrar tekrar kullanalım derseniz kapşonlu hırkasıyla, hardal sarısı ve beyaz karışımıyla muhteşem battaniyesi, her yeri popcornlu, kenarlara beş parmakları gidilmiş bakın. Çok güzel bir ürün. Kendi torunuma hazırladığım ürünümü de sizlere göstermiştim. Böyle ara bir renk isterseniz hem kıza hem erkeğe gidecek hardal sarısını sizlere tavsiye ederim. Burada da yine erkeklere özel bir takım hazırladım. Erkeklere özel mavili kurbağalı takım. Gördüğünüz gibi yine kapşonlu bir hırkam var. Uzun kollu bir hırka, bir yelek, atkı, patik, battaniye ile birlikte. Daha bunların birçok rengini, modelini hazırlıyorum ama hepsini size göstermem zor oluyor. Sürekli canlı yayınlarda, video çekimlerinde size ürünlerimi tanıtmaya çalışıyorum. Bu da yine pudra rengi, çok şık bir takım. Biraz önce pembesini size göstermiştim. Bu da onun pudra çiçeklisi. Genelde beyaz zemin üzerine çalışıyorum. Çünkü bebeklere beyaz zemin çok yakışıyor. Güzel oluyor. Beyaz zemin üzerine bu şekilde pudra çiçeklisini hazırladım. Burada da bunu özellikle göstermek istiyorum. Tavşanlı takımım kabartmalı modeldir. Arkasında da tavşanları var ama örgü olduğu için bu yumuşacık sadece bir örgüdür. Herhangi bir sertliği, kabalığı yoktur. Bilginiz olsun. Bu da bu şekilde çok güzel.
Çok güzel bu şekilde hırkası, yeleği, atkısı, patiği. Bakın ayrıca beresini hazırladım bu modelde. Çünkü kapşonu yok, beresi ayrı. Yine çok güzel dümdüz mavi, tam bir erkek seti. Erkek gibi erkekler için güzel bir erkek seti mavi. Ve burada çok beğenilen tavşanlı setlerimden bir tanesi. Tavşanlı, şöyle hırkamı düzelteyim. Büyük tavşanlı battaniye setim. Gördüğünüz gibi yine düz bir hırka. Battaniye, yelek, bere, atkı, patik, ayakkabılarla birlikte full set battaniye tavşanlı seti beğendiyseniz bunu da sipariş edebilirsiniz. Benim bir prensesim var. Prensesime göre ne var derseniz de işte pembe bir takımım var. Bunu da sipariş verebilirsiniz. Tamam. İşte bu kadar. Numaramı söylemeyi unuttum. 0501 359 29 88'den sipariş edebilirsiniz. Hop işte oraya.